Maşallah. Püh. Maşallah. Ceylanım, maralım, selvi boylum, al yazmalım. Kız, bu gece ne güzel göbek atarsın.
Bu gece iş için değil, sevincimden göbek atarım da ondan böyle çok güzel olur göbecikleri be. Oh yandan, oh oh.
Oo yanda.
Oh.
Ee, tabi. Kızım koskoca tekstil kralıyla evleneceksin. Ben de böyle evlensen ben de yatarım göbecikleri. Oo kıskananlar çatlasın kız.
O Ferhat köpeği beni bırakıp Almanyalara evlenmeye gider ha. Zengin kocamı. Görür lan o. Çatır çatır çatlayacak inşallah. Çat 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 çat.
Cart kabak ağzı. Benim yeğenim Almanya'da fıstık gibi zengin Alman karısıyla evlenecek.
Bizim ailenin yarısı şimdiden Avrupa Birliği'ne girdi bile. Siz kendi derdinize yanın. Allah'ın sahte romanları. <laughs>
Kalan yarısı da Afrika Birliği'ne girmiş herhalde. Baksana fukaralıktan örümcek ağı bağlamış Allah'ın açları.
<laughs> Helal abla. Güzel geçirdin fukara sümüklerine.
Allah! Paralara bak.
Koş ana koş.
Koş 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 koş.
Lan para lan. Zeynep koş lan biz toplayalım ha koş.
Yettim abla, geldim geldim.
Kız ana. Sen ne toplarsın? Koskoca tekstil kralının kaynanası oldun sen. Paraya ihtiyacı mı var sanki? Bırak o aç köpekleri toplasın.
Olsun kızım. Fazla para güç çıkarmaz.
Merhaba arkadaşlar.
Eyvallah.
Hayrola usta? Canını sıkan bir şey mi var?
Ya şunlara canım sıkılır be beter. Sabahtan şifa niyetine bir çay isteyen çıkmadı. Kesin batacağım ben.
Sen canını sıkma ustacığım. Çay nasıl satılırmış göstereceğim şimdi sana. Hop millet! Gazetedeki haberi okudunuz mu? Çay içmek erkeklerde cinsel gücü arttırıyormuş.
Hadi be.
Ben mi diyorum? Köfteli kıyma. Doktorlar söylüyor.
Bir çay içeyim mi?
Evet buyurun.
Yavaş be, yavaş be, acele etme.
Alan çekilsin beyler, alan çekilsin.
Cinsel gücü arttırıyor yavaş yavaş.
Birer tane birer tane alın be.
Cinsel gücü arttırıyor. Buyur baba.
Al şekerini al. He. Hadi al, al, bak, al, al senin şekerini. Haydi naş tamam. Hadi hadi bak hadi bakalım.
Al al çayları al. Al bakayım şunu. Pardon Muharrem abi. Sen bir şey mi diyordun? Çay mı satılmıyor diyordun yoksa bana mı öyle geldi?
Alo abi. Ha be nihayet düştü telefonun be. İki gündür ararız düşmez telefonun. Şey soracaktım be abi. Ferhat nasıl? Nasıl yani? Ferhat senin yanına gelmedi mi? La, Almanya'ya giderim. Babam bana zengin kız bulmuş diye mektup bırakmış sultana.
Hı hı.
Yok yani öyle bir şey. Allah Allah. Yok yok telaş etme sen. E biz seni ararız haberdar ederiz. Haydi iyi akşamlar.
Hı?
Hala.
Ne oldu be Melekşe?
Ferhat Almanya'ya falan gitmemiş. Üstelik abi ben ona kız falan bulmadım. Nereden çıkarırsınız böyle şeyleri dedi.
Allah Allah.
İyi de nereye gitti o zaman?
Herkese iyi akşamlar. Buyur kısmet ana. Ne oldu ya? Niye böyle düşünceli herkes?
Sorma, Ferhat kayıp.
Aman üzülmeyin ya. Hemen bulunur. Ben de Almanya'ya ilk gittiğimde kaybolmuştum. Almanca bilmiyorum diye kimseye adres soramadım. Sonra birini çevirip Türkçe sordum. Hemen yardım etti. Yarısından çoğu Türk oranın be.
İyi de Ferhat hiç Almanya'ya gitmemiş ki.
Gitmemiş be. E nereye gitti Ferhat?
Biz de onu merak ederiz ya. Bir kapı çalar. Hadi bakayım.
Ben bakarım. Buyur abi.
Beter Ali burada mı?
Burada abi.
Çağırsana.
Tamam abi. Ali abi bir adam gelmiş seni soruyor.
Allah Allah. Geliyorum. Ha. Ercan bu ne hal lan?
Sorma abi. Başımız fena dertte.
Dertte mi? İçeri gir içeri. Kapıda konuşulmaz. Gir. Geç geç. Yabancı değil. Kader arkadaş. Otur.
Allah! Gitti milyarlık mobilyalar. Hayırdır? Ne olmuş arkadaşa böyle?
Anlat oğlum, yabancı değil bunlar.
Deli Vecdi ile adamları yaptı abi.
Fena benzetmişler be oğlum. Nasıl bıraktılar peki?
Git Beter Ali'yi bul. Yoksa bir daha karını çocuklarını göremezsin dediler. Hepsinin izini bulmuşlar.
Vay çakallar vay. Rus mafyası gibi çalışıyor adamlar.
Ferhat denilen oğlanı da kaçırdılar.
Ne? Ferhat'ı mı kaçırdılar?
Biz de Ferhat nereye gitti derdik.
Deli Vecdi'nin elinde.
Allah'ım sen bize yardım et. Benim yeğenim mafyanın elinde ha.
Hiç üzülmeyin. Canınızı sıkmayın. Ferhat'ı benim yerimi söyletmek için kaçırdılar demek ki. Ben gidip delikanlı gibi teslim olacağım. Ferhat'ı bırakırlar.
Deli misin nesin be? Polise gidelim bari. Vururlar yoksa seni.
Vururlarsa vursunlar. Her şey benim yüzümden oldu zaten. Gidip delikanlı gibi şu işi halledeyim. Sen de gel, ben de yolda toz olursun. Hepinizin başını ağrıttım. Kusura bakmayın. İyi akşamlar. Kalk.